Evet, araya girerken bir izleyicimiz hattaydı ve kendisine müsaade istemiştik. Manisa'dan izleyicimiz, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin efendim, beklettik sizi.
Helal olsun.
Buyurun, şimdi dinliyoruz sizi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin hocam.
Aleykümselam kardeşim.
Annem rahmetli olmadan önce büyük abimin torunu annem hepimize söyledi. Kardeşinizde bu para var, alın diye. Şimdi de torun diyor ki ben nenemle helallaştım, bu parayı ödemem sizlere. Ama bizlerin de çocukları var. Biz de hakkımız olarak helal edemiyoruz. Doğru mudur veya helallaşmış mıdır? Ama annem bize alacağız dedi. Alacağım var dedi.
Dünyada alamazsın. Yani hukuken bir belge yok. İmza yok. Şahidi yok. Bunlar sadece anne. O da ölmüş. Şahidiniz de kalmamış. Ama gerçekten alın dedi ve helalleşmediyse ahirette alırsınız. Bu kardeş, yani o sizin yeğeniniz oluyor herhalde. O vermeyen abinizin çocuğu da onun hesabını mahkeme kübrada verecek. Ancak anne helal de etmiş olabilir. Helal de etmiş olabilir. Bunu da ihtimal dahilinde tutacaksınız. Dolayısıyla siz istersiniz, o da vermez ama sen yalan söylüyorsun da diyemezsin, şahidin yok çünkü. Bu ortada bir şey. Bunu çözemezsin. Hukuken çözemezsin. Artık vicdana kalmış. O gerçekten tek kişi var. O çocuk, parayı alan çocuk. Gerçekten aldıysa ödemek zorundadır. Helallik yapmadıysa ninesiyle. Ama helalleştiyse de o kendisi bilecek. Sizin burada zorlamanız da fayda etmez. Vicdanı varsa ben aldım ve ödemem gerekiyor, sizlere pay edeyim demelidir. Alırsa ateşten bir gem almış olur. Mahkeme kübrada ondan alırlar sevgili kardeşim.
Evet, var mıydı başka sorunuz efendim? Ya da sorunuzun cevabını aldınız mı efendim?
Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin. İyi
Biz teşekkür
Sağ ol.
günler hocam.
ederiz, Manisa'ya sevgiler.
Allah razı olsun. Evet.
Evet, telefonumuz var. O zaman telefonumuzla konuştuktan sonra yine ikinci şifreyi hatırlatacağım. Alo, buyurun efendim.
Alo, hayırlı günler, hayırlı yayınlar.
Buyurun efendim. Sağ olun, buyurun. Tanıyalım sizi. İsim var mıydı? Göremedim. Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan. Buyurun efendim, alalım sorunuzu.
Evet. Hocam selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Benim size sorum olacak hocam bir tane. Hocam önümüzdeki ay Allah nasip kısmet ederse Umre'ye gideceğim ben.
Ne güzel.
Ay maşallah.
Allah kabul etsin.
Evet hocam. Çok sevinçliyim gideceğim için.
Hayırlı olsun. Tebrik ederiz.
Hocam şimdi ben Ümre'ye eşim benimle beraber gitmiyor. Aile yakınlarından da herhangi bir giden olmadığı için ben iş yerinde çok samimi ailecek görüştüğüm arkadaşım, eşi, kayınvalidesiyle gidiyorum. Ama etrafımdaki insanlar Umre'ye aileden herhangi biri olmadan gidildiği zaman Umre'nin kabul olmayacağını söylüyorlar bana. Bu doğru mudur hocam? Bu yüzden aradım ben sizi.
Hı hı.
Bilgi verirseniz çok sevinirim.
İnşallah.
Evet hocam.
Bizim de umre görünüyor değil mi?
İnşallah, yani inşallah netleşmeden söylemek istemiyorum ama inşallah hocamla beraber bir umre organizasyonu düşünüyoruz.
Tamam. Peki.
Yine bizimle beraber gelmek isteyenler de sonra ilan edeceğiz inşallah.
İlan edeceğiz. Ocak ayı olabilir.
Hep beraber bizimle gelmek isteyenler umreye gelebilirler.
Evet. Şimdi siz uçakla ya da arabayla yanınızda annen, abin, baban, eşin, kardeşin, çocuğun, oğlun olmadan yolculuk yapıyor musun?
Evet hocam.
Yapıyorsun.
Evet.
Yani Ankara'ya gidiyorsun, Konya'ya gidiyorsun, Erzurum'a gidiyorsun, Sivas'a gidiyorsun. Gidiyorsun. Başına bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Buradaki kadınların yanlarına birini almasının sebebi ne?
Güvenlik açısından değil mi hocam?
Güvenlik açısından.
Evet.
Başına bir şey gelmesin. Çok uzak yola gidiyorsunuz. O günkü şartlarda 3 günlük yol denmiş buna. 3 günlük yol ne demek biliyor musun? Bak ben sana tarif edeyim. Bunu bazı hocalar da anlamıyor da, anlamak istemiyor daha doğrusu. Onlar papağan gibi kitaptakini tekrar etmeyi hocalık zannediyorlar. Orada her şeyin bir ölçüsü var. Muamelat dediğimiz şey ölçüdür. Onu şartlar gereği bugün de aynı sonucu verecek neticeyi kavramak lazım. Şimdi eskiden Umre'ye gideceksiniz siz tek başınıza.
Evet, gittim de hocam.
Araba yok.
Ha, yani evet.
Yok yok, araba yok. Uçak yok. Efendim at var.
Hocam yollar da böyle güzel değil.
Şimdi söyleyeceğim işte.
Evet.
At var, deve var, kervan var. Gideceksiniz. Türkiye'den kaç günde gidiliyor?
3 günde mi dediniz?
Bir haftada gidiliyor.
Bir haftada.
Atla, arabayla 3 günde gidiliyor. Şeyle normal yaya deve yürüyüşüyle bir hafta 10 gün, hatta bir haftaya da geçer. 15 gün 20 gün geçer.
Geçer hocam, evet.
15-20 günde gideceksiniz. Hadi 3 gün diyelim. 3 günlük mesafede gideceksiniz. Abdest alacaksın, su bulacaksın, yol yok, kıbleyi bulacaksın, eşkıya var, fırtına var. Gece çadır kuracaksın, yatacaksın bir gece.
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.